Hocam akne yani sivilce nedir? Neden oluşur?
Akademik bir cevap vermemek gerekirse, aslında bu sebase bez dediğimiz, yağ bezleri dediğimiz ve bizim için çok kıymetli olan bu bezler kıla boşalırlar ve oradan içeriklerini aktarırlar derinin yüzeyine ve bu bizim için çok gereklidir. Ama ergenlikle birlikte özellikle hormonların da etkisiyle burada bazı değişiklikler oluyor. Bu kıl ve sebase bez dediğimiz ünitede bazı değişiklikler oluyor ve bu kanal tıkanmaya başlıyor. Bu kanal tıkandıktan sonra derimizde aslında bizim için yabancı olmayan, bizim vücudumuzun bir parçası olan bir bakteri var. Bu bakteri e, durduğu yerde durmuyor. Çünkü bu yağ yemeyi çok sever. Kapalı ortamı, havasızlığı çok sever. Bu yağ zaten sebum dediğimiz yağ içeriğinde çok fazladır. Bu bakteri bu sefer oturduğu yerden kalkıyor ve azgınlaşıyor diyebiliriz. Bazı reaksiyonlara neden oluyor ve bizim vücudumuz bunları temizlemek istiyor ve gönderdiği immün hücrelerin bu üniteyi hedef almasından dolayı biz karşımızda ufak e, sivilceler, bazen iltihaplı sivilceler, daha ilerleyen durumda da böyle kistik, nodüler lezyonlar şeklinde bunları görüyoruz. Ama bakteri dedim diye sakın şu anlaşılmasın, bu bir enfeksiyon değil. Çünkü bu zaten bizim normal floramızda bulunan bir bakteridir. Dolayısıyla kirlilikle, pislikle alakası yoktur ya da sabunla biz akneyi tedavi etme şansımız yoktur. Hatta öyle ki antibiyotik verdiniz ama derler bize. E, antibiyotik veriyoruz ama o antibiyotiklerde de hep o biraz önce bahsettiğim vücudun bunları temizleme reaksiyonunu azaltacak antienflamatuar nitelikteki e, antibiyotikleri veririz ve uzun süreli tedavi gerektiren bir tablodur sivilce diyebiliriz.